Herkese merhaba.
Bugün sizlerle beraber Taksim, İstiklal, Galata'yı gezeceğiz. Burada yeni deneyeceğimiz, daha önce denediğimiz lezzetleri deneyip görmeniz gereken yerleri size göstermek istiyoruz.
Hadi o zaman gezelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Taksim'e gelmişken ne yenir? İlk durağımız Kızılkayalar ıslak hamburger. Ne diyorsun?
Bakalım, merakla yiyeceğim.
Daha önce yemiş miydin?
Hatırlamıyorum. Yani yeseydim hatırlardım diye düşünüyorum ama uzun bir kuyruk var gibi duruyor.
Evet.
Bakalım. Meriç Alp'e de bir tane ayran alacağız.
Çok kuyruk yok ya.
Meriç Alp'in vazgeçilmezi ayran. Nasıl tadı?
10 numara.
Sanırım en son Kadıköy'deyken yemiştin sen bundan.
Aynen. Evet, sen yerken çocuk durmuyor. Ne düşünüyorsun bununla alakalı?
Yapacak bir şey yok. Bekleyecek biraz. Ayranını bekliyor. Onun ayranını aldım da.
Çekirge zıplıyor arkadaşlar. Beğendin mi?
Güzel bence.
Kendine has değil mi?
Ketçaplı tadı bence güzel, farklı. Beğendim.
Bence de. O zaman sonraki rotamıza devam edelim.
Evet.
Evet, tekrar çıktık yola. Zaten yolda mıydık yoksa? Yoldaydık tabii canım. Şimdiki durağımız arkadaşlar ilk önce Santa Maria, yok San Antoine'a gidelim ilk önce kiliseye. Ondan sonra oradan Santa Maria'ya gidelim.
Meriç Alp'in ayran bardağı düştü.
Heh.
<laughs> Onu aldım.
San Antoine, ondan sonra Santa Maria.
Tamam.
Oradan Galata'ya ineriz. Galata Kulesi.
Hı hı.
Sonra ne yeriz bakacağız. Ha, çiçek pasajına falan da gidebiliriz. Hep beraber gidelim.
Şimdi Halil burada okuduğu için buralara daha hakim. O yüzden biraz o gezdiriyor gibi olacak bize.
Aynen. Neredesin Lo?
Geldim. Kalabalıktan yürüyemedim ki.
Ya cumartesiye özel diyeceğim. Bugün arkadaşlar günlerden cumartesi. Cumartesiye özel diyeceğim ama değil. Çünkü İstiklal hep böyle.
Araba geliyor.
Bağcığım açıldı, açılacak galiba.
Evet, Saint Antoine'ın girişi buradan. Şimdi göstereyim size.
Yiyeceğiz, başka bir yerde mi yiyeceğiz?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdiye kadar Taksim'i, İstiklal'i dolaştık. Bir Natacı'da nata yedik.
Natacı.
Natacı, <laughs> evet. Bir Portekiz tatlısı olan nata. Onu denedik. Yemek istediğimiz bir döner vardı. Ama maalesef saatten dolayı onu kaçırdık.
Dönerci Engin'in yeri.
Evet, Dönerci Engin'in yeri. Birçok yerde övüldüğünü görmüştük. Çok merak ederek gelmiştik ama maalesef geç saatte çıktığımız için döner bitti biz gelene kadar.
Arkadaşlar, çocuklu olmak kolay bir şey değil.
Evet, çocuklu olunca videoda da birçok kusur olacak. Kusura bakmayın. Birçok yerde ses olmayacak. Yani elimizden geldiğince olacak hepsi.
Bir de akşam tramvayı çek istersen.
Şöyle tramvayı da çekeyim size.
Yine de atmosferi güzeldi. Biz çünkü bayağıdır gelmiyorduk buraya. En son Taksim patlamasının olduğu gün gelmiştik. <laughs> Ondan sonra bizde kötü bir anı olarak kaldığı için uzun bir süredir gelmiyorduk.
Aynen.
O yüzden deneyecek de çok şey birikmişti aslında. Bu bahaneyle de gelmiş olduk. İyi oldu bizim için de. Bakalım. Şimdi nereye gidiyorduk? Şimdi Sakarya Tatlısı'na gidiyoruz. Umarım orası da kapanmamıştır. Orada da güzel şeyler deneriz inşallah.
Işık çok güzel, aynı soy ismimiz gibi.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Sakarya Tatlısı'na geldik. İçerisi bayağı dolu. Çok şaşırdım bu kadar dolu olmasına bu saatte. Tatlı da var, gayet duruyor. Bakalım içeride neler var. Ama içeride size olan tatlıları çekemeyeceğiz galiba.
Ekmek kadayıfı.
<laughs> Çünkü çok kalabalık. Artık ne alırsak onları çekeceğiz. Bekleyelim bakalım ne çıkacak.
Ciao bella.
Evet. Halil'den ekmek kadayıfı yeme dersleri. Meriç Alp'ten çığlık dersleri.
Ağlama dersleri.
Hop.
Ay, şunu çeker misin? Şurayı çek. Şurayı yakın al. Abi. Süper. Çok iyi.
Sana afiyet olsun o zaman.
Teşekkür ederim. Güzel.
Evet. Bakalım en iyisini İnegöl'de yemiştim. Düğünümüzde. Bakalım bu ondan daha iyi mi? Biraz ezdim ama. Şöyle. Bence biraz kuru. Yani sütünün biraz daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum ben. Ama güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Reşat Balık'tan somon füme aldık. Onları yiyoruz.
Nasıl tadı?
Balık sevenler için güzel ama balık sevmeyenler için güzel değil.
İyi bakalım. Sana afiyet olsun. Ya ben beğendim gayet. İlk defa deniyorum. Yani bir balık ekmek esintisi var ama tabii tam balık gibi değil. Ama bence gayet hoş, fresh bir tadı var. Çok güzel.
Evet, günü başladığımız yerde bitiriyoruz. Bugün Taksim, İstiklal, Galata yaptık arkadaşlar. Nerelere uğradık? San Antonio Kilisesi, Santa Maria Kilisesi, Çiçek Pasajı. Oradan Galata'ya indik. Engin Usta'nın yerinde bir döner yiyelim dedik. Döneri kaybettik. Bitmişti.
Evet, maalesef saati kaçırdık.
Oradan bir Portekiz tatlısı olan Santa mıydı?
Hayır. Nata.
Nata. Nata yedik. Nata'dan sonra gittik Sakarya tatlıcısında.
Evet, Sakarya tatlısı.
Ayva tatlısı, ekmek kadayıfı,
Ve kadayıf. Evet, evet, sütlü kadayıf.
sütlü kadayıf. Sütlü kadayıf yedik. Oradan Reşat Balık'ta.
Hayır.
Evet.
Tatlıcıdan çıkıp oradan turşucuya geçtik.
Oo.
<laughs>
Evet, turşucuya geçtik. Turşucuda güzel bir turşu suyu içtik. Karışık turşumuzu aldık.
Evet.
Oradan Reşat Balık'tan bir somon füme yaptırdık. Afiyetle onu yerken sonunda Taksim Meydanı'na tekrar geri döndük. Günümüz bu kadardı. Şimdiden teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.